Bakayım sana bir. Oğlum Johnny Depp gibi olmuşsun. Karizmanın öz evladı. Yürü Starbucks'a. Köyden indim şehire. Buyurun. Americano. Soğuk. Büyük boy olsun. Egemen öde. Oğlum ödedin lan. Ver kartımı. Hadi git içeri gir. Koş. Oğlum ne yapıyorsun? Girilmez öyle Egemen. Gel buraya. Seni gidi seni. <laughs> Oğlum içeri girsene. Koş içeri. Koş koş koş. Oğlum yapma, gel buraya. Oğlum yasak yasak. Kapattım. Giremezsin artık. Yasak. <gasps> Yapma. Nedir yasaklar çiğnenmek için midir? Aferin. Hadi. Egemen oğlum hadi gidelim. Düş önüme. İttir. İttir. Bu kadar mı güçlüsün lan? Yürü. Egemen ne alacaksın? Al hemen hadi. Bak burada şekerler var. Patlat bir tane. Hangisini alacaksın? Oğlum senin boyun yetmiyor lan. Cücesin lan sen. Destek acildi. Aldı. Ne aldın? Egemen al.
Aferin. Al bakalım, okut böyle.
Okut.
Aferin sana ya.
Abla şekerim nerede de? Hallettik. Kart sende kalsın. Yürü. Harcarsın lan. Egemen ne aldı? Şeker aldı. Oy. Şşş. Çek elini.